Evet arkadaşlar, şimdi bu Horwin'i aldığımdan beri dört ay kullandığımın ikinci part videosu. Bütün sitelerine, Horwin'in sitelerine baktığım zaman YouTube'de hep yurt dışında çok yorumlar, kullanıcı yorumları, kullanıcı bilgileri, her şey var ama bizim Türkiye'de birkaç kişi hariç e, bu motor hakkında hiçbir bilgi veren e, kullanıcı görmedim. E, çok araştırdım. Hep yabancı ülkeler, ülkelerdeki kullanıcıların yorumlarından da bakarak e, böyle bir motor alma gereği duydum. Dediğim gibi yüz bin lira para vermiştim. Biraz üzüldüm mü? Evet, üzüldüm. Çünkü yüz bin lira az bir para değil. Böyle küçücük motor, <laughs> motor için ve elektrikli motor için. Ama düşünüp taşındığım zaman da kullandıkça e, kalitesini, konforunu hissettikçe e, verdiğim paraya da üzülmemeye başlıyorsun. Şunu söyleyeyim, sorunsuz bir motor. Yani gidiyor geliyor, hiçbir e, sesi sedası çıkmıyor. Kendi orijinal bir e, aksesuarı şu an Türkiye'ye gelmedi. O yüzden ben e, kendi telefon tutacağımı taktım buraya. Zarif, kibar bir şey. Sağlam da duruyor. dört, dört ay oldu alalı biliyorsunuz. dört ay içinde dört, dört bin üç yüz elli kilometre yol yapmışım. İlk videomu çektikten sonra herkes, bütün arkadaşlar ikinci bir kullandıktan sonraki yorumlarını dan bahsedin diye, bahseder misiniz diye video istediler. O yüzden böyle bir şeye gerek duydum. Boyası çok kaliteli arkadaşlar. Bu boya kendiliğinden kazınıp dökülecek bir boya değil. Ondan sonra orijinal aksesuar olarak hiçbir şey gelmediği için telefon tutucusu ve, ve en önemlisi çanta taşıyıcısını ben bir tesisatçı olarak düşündüm, taşıdım, nasıl bir şey yapabilirim diye. Ee, bu üç çeyrek boru, folyolu boru. Herkes, tesisatçılar genelde bilir. Boruyu kıvırdım. Burada arka tutamacın, alüminyumun orada vida yerleri vardı. Vida yerlerine böyle kelebek vidayla bağladım. Ve boruyu bükerek böyle bir hale getirdim ve çantamı taktım. Çanta beş kilo üzerinden taş, beş kilodan fazla yük taşıdığı zaman esneme yapıyor ama ee, ona artık yapacak bir şey yok. Şu an orijinal bir <clears throat> çanta taşıyıcısı yok. Ee, gel gelelim menzilli olayına.
Düz yolda kırk ile kırk beş ile gidersen ve ani kalkışlar, ani duruş, ani kalkışlar yapar ya yapmazsan doksan beş ile yüz kilometre arasında gidiyor. Bunu he, ama bir ile gidersen, birinci modda gidersen. İkinci modda da seksen, yetmiş, yetmiş beş. Ama üçüncü modu hiç denemedim. <laughs> Yolda kalma korkusu yüzünden herhalde o da altmış beş yetmiş kilometre falan yapar üçüncü modda. Çok seri motor kullanıyorsanız eğer. Ama çift akülü olup da hep bir de kullanırsanız emin olun aküsünü <laughs> bitiremezsiniz. Gel gel ikinci bir handikap, şöyle bir şey var. Bu tarz akülü motorlarda ee, soğuk havanın bu kadar akünün performansını düşüreceğini bilmiyordum şahsen. Öğrenmiş oldum. Sabahlar işe giderken havada soğuksa akünün e, çabucak bittiğini hemen hissedebiliyorsun. Zaten ekranda yazıyor. Tek tık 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 atıyor sürekli. Ama sıcak havalarda da performansı da akünün bir, bir hayli e, uzun mesafeli ve <clears throat> e, düşmesi, hani ibresi yavaş azalıyor. Yani daha uzun gidiyor diyeceğim. Ya ilk başta yüz bin lira para verdim diye üzülüyordum ama ben motosiklete bakınca, kalitesine bakınca, kullandıkça ne bileyim hani artık benimsemeye başlıyorsun. Trafikte zaten demiştim önceki videomda, acayip rahat. Uçak gibi sessizce kalkıyor ve gidiyor. Hele trafiklerde, dur kalklarda hiç insanı üzmüyor ve yormuyor. Her gelen farlarına hasta, hasta oluyor. Şöyle bir kılıf yaptım, e, aldım. Ee, çok da yakıştığını düşünüyorum. Ondan sonra, ama gerekli çünkü eskimesin. Yazık günah, <laughs> yüz bin lira para verdim. <laughs> Sevmek zorundayım zaten. <laughs> Şöyle arkasına da e, reflektör aldım. E, reflektörde işte hani arkadan görünebileyim hesabından. Başka kafamıza takılan herhangi bir... Ha, şöyle bir durum var. Şuradaki yan, yan ışıkları, yan ışıkları sıfır aldığınız zaman aktif değil. Ama sıfır aldıktan sonra isteğe bağlı olaraktan arkalarında soketler var bunların. Soketlerini takıyorsun, isteğe bağlı olarak çalışıyor. Ben de soketlerini taktırdım servise götürdüğümde. Ee, bu yan taraflardaki ışıklar da yanmaya başladı. Ama o zaman daha da güzel oluyor. Tabi bunu isteğe bağlı olarak koymuşlar. İster yak kullan, ister hiç kullanma. Motor çok tatlı. Yani ne bileyim, seviyorsun. Artık bir elim, kolum, ayağım gibi bir şey oldu.
Yani ben biraz aslında çift akülü alsam mı diye düşünüyorum ama yani biraz maddi konuda <laughs> bayağı bir e, ağır gelir diye çift akülüye yanaşmak istemedim. Ama şimdiki aklım olsa alır mıydım? Çift akülü alırdım. Hiç olmazsa yolda kalırım korkusu olmaz. Ne bileyim ben, yani aklıma takılan, kafama takılan konular bunlar. Ha, lastiklerinin, jantlarının siyah olması şöyle güzel. Ee, lekeleri hiç belli etmiyor. Arkasındaki zinciri ara yağladığım zaman falan yağ sıçrasa bile siyahlığından <laughs> ödün vermiyor. Hep güzel duruyor. Diyeceklerim bu kadar. Ee, bütün motor sever arkadaşları, tekeriniz düz bassın. Ölmeyin. İyi günler.